Herkese merhaba. Önümde OPPO A beş Pro var ve bu cihazda bilinmeyen kaynaklara nasıl izin vereceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öyleyse ayarları açarak başlayalım ve burada aşağı kaydırıp güvenlik ve gizliliği bulmamız gerekiyor. Sonra aşağı kaydırıp daha fazla güvenlik ve gizliliğe giriyoruz ve burada kurulum kaynaklarını bulmak için tekrar kaydırmamız gerekiyor. Burada ise içerik yüklemesine izin verilen veya verilmeyen uygulamaların listesini görebilirsiniz. Ve tabii ki bunu değiştirebilirsiniz. Sadece uygulamayı bulun ve anahtara dokunun. Sadece izin ver seçeneğine dokunun ve artık Chrome'un bazı içerikleri yüklemesine izin verilmiş olacak. Dikkatli olun çünkü bunu kendi sorumluluğunuzda yapıyorsunuz. Bazı üçüncü parti uygulamalar geliştirici tarafından doğrulanmamış olabilir. Bu yüzden verilerinizi ve hatta cihazınızı riske atabilirsiniz. Bunu aklınızda bulundurun ve uygulamaları dikkatli seçin. Tabii ki daha önce verdiğiniz izinleri her zaman kaldırabilirsiniz. Sadece bu anahtara tekrar dokunun. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.